Michael Saylor geldi beyler. Michael Saylor. <laughs> Bu yemin ediyorum Michael Saylor ya bu adam. Tekrardan oynatalım. Ben de yan tarafta ayarları yapıyorum arkadaşlar. Her zaman bu ayarları yapıyoruz ne yazık ki. Bu ayarları sürekli aynı tutmanın bir şekilde şeysini bulmam gerekiyor. Ama nasıl yapacağımı hala bulamadım. Eee, bir şekilde bulacağız ama. Bir şekilde halledeceği yok. <laughs> <laughs> Hold. <laughs> God bless Satoshi. Uçmuşuz bazı coinlerde. Dünkü söylediğim bazı coinlerde uçmuşuz. Bazılarında da dibe gidiyoruz hala biraz. Dün birazcık tahminim yönünde ilerlemişiz. Bakalım. Kapanışı falan nasıl alacağız? Yemin ediyorum var ya bir gün bu şekilde Michael Saylor SEC'in binasına bu şekilde girecek ya. Dalacak adam yemin ediyorum. Az kaldı. Arkadaşlar. Diğer arkadaşlar gelene kadar görevlere birazcık bir bak. Eksik. Bunların da ekimini, dikimini yapalım. Bundan ekelim. Bundan eksik. Gelelim gelelim. Diğer arkadaşlar geldiğinde de analizlere başlarız. Oluyor. Yok. Yerde yok.
Yerli malı, yurdum malı. Arsası. Bu arsalar para kazandı da yani. Yani hoş olsun. Hype'ı yakaladı. Atladı. Ve gördüğüm kadarıyla yardımcı olmuş. Her kısımlarıyla yardımcı. Enerji doldu. Raspberry gelmedi. Hı? Pardon. Bir tane kaldı. Enerjimiz.
Tablet reis gibi oldu. Var. Bir şey var mı acaba ya? Bayağı şeyler. 4 tane drill alıp gelmemiz lazım. Bu da var. Ne yapmışız? Bayağı unutmuşuz. Bunların hepsi enerji arkadaşlar. Enerji önemli. Yayına geçiyor. Dedi kitleyip kitleyip geri kapatıyor yayını. Yine long mu diyecek acaba ya? İşlemleri kapatsak mı? Ne yapsak? Yan tarafa bir gideyim abi ya. Şey olmasın. Bayağı ekmiş. Arkadaşlar, diğer arkadaşlar gelene kadar birazcık bekliyorum. Ondan sonra Bitcoin yapacağım. Bitcoin'dan sonra çünkü dünkü Bitcoin yorumumuz güzel bir şekilde ilerledi. Yani güzel bir şekilde düşündüğümüz gibi gitti. Ondan sonra kapatacağım derken Twitch'e yayın yapıyorum. YouTube'da rahat rahat sigara içemiyoruz. Yapamıyoruz yani. Darlıyor beni.
Sadece diğer arkadaşlar gelene kadar görevleri yapıyorum ama dediğim gibi bizim ana hedefimiz biliyorsunuz Twitch. Yani Twitch'te oyun oynuyoruz. Bu oyunlardan, yani ana hedefimiz derken bu oyunlardan ekstra bir gelir, ekstra bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz. Birazcık un mu lazım? Un lazım. Bakalım un lazımsa darlar birazcık. Boşta değirmen bulmak harbiden yani baya baya sıkıntılı bir iş. Galiba un lazım. Market de açık değil. Satın alamıyoruz yani. Hala şey bile açık değil. Level'ımız kaç? 4. Hallederiz onu. Ha. Öncelikle arkadaşlar şeye bir gelelim. Bu yine bir gelelim. Hareketi yaptı ama tam olarak düşündüğüm hareketi yapmadı. İlerledi ama tam olarak düşündüğüm hareketi yapmadı. Şurada bir tobo mu yapmaya? Tobo yapması için hala 68'lerini kapatması yeterli olacaktır ama hafta sonu olduğu için ben bu kadar hacimde beklemiyordum. Bitcoin'de bu kadar yükselişte beklemiyordum. Yalnız bu kadar yükseliş beklememe rağmen yine yükseldi şimdi. Ona bir hemfikir olmamız gerekiyor. Şimdi burada bir tane düşen trend var. Özür dilerim. Kısa vadeli bir düşen trendimiz var. Bu trendi sürekli zorlayıp zorlayıp duruyoruz. Yani silebilirim artık çünkü bu düşündüğüm gibi olmadı. <coughs> Burada demiştim bu seviyeleri, şu seviyeyi koruduğumuz sürece <coughs> Bitcoin'de yönünü yukarıya atabilirler. Ama bu seviyeyi kırdığımız zaman yani ışıkları kapatmakta fayda var ve birçoğu şeyin oturmasını beklemekte fayda var demiştim zaten. Nitekim de Şu an için güzel bir görüntüye büründü ama bugün de mesela 66 üzerinde kapatıp daha sonrasında kendimizi 68 bin lira atabilirsek daha da güzel olacaktır. Günlükte ve 4 saatlikte şu düşen trend kırılımını gerçekleştirdik. Defalarca denesek de zorlansak da gerçekleştirdik. Geçenkinde denemiştik. Retest kısmında tekrardan yükselirken tekrardan buradaki dirençten red deyip tekrardan gelmiştik. Artık bir destek bir kere kırılıyorsa her zaman kırılabilir. Bir direnç kırılıyorsa her zaman kırılabilir. O yüzden buradaki direnci, ama şöyle bir durum da var. Bir denedik, iki denedik, üç denedik. Dördüncü denememizde buradan red yiyecek olursak buradaki desteği bir kere kırdık, yine kırarız arkadaşlar. Ona da hazırlıklı olun. Kendinizi bu piyasanın yeşiline hazırlamayın. Kendinizi bu piyasanın yeşiline alıştırmayın. Çünkü bu piyasanın yeşili gerçekten beklediğiniz gibi olmaz. Bu piyasanın yeşili gerçekten sizi büyüler. Yani kırmızısı da büyüler, yeşili de büyüler. Yani özellikle vadeli işlem yapan arkadaşlara uyarıyorum. Vadeli işlemlerde bu piyasanın yeşilinden birazcık para kazandıysanız bu sefer kırmızısından para kazanmaya başlarsınız. Yani bırakamazsınız. Yani kırmızısının şeysine hasta olursunuz. O getiren kazancına gerçekten hasta olursunuz. Bırakamazsınız. Yeşiline hasta olursunuz. Longu bırakamazsınız. Bu sıralar birazcık vadeli işlemlerden uzak durmanızı tavsiye ederim ki vadeli işlemden uzak duramıyorsanız bile 1-2x'i geçmemenizi tavsiye ederim. Kasanızın normalde %20'sini kullanıyorsanız %5'ini %10'una kadar düşürebilirsiniz rakamları. Çünkü bu tam böyle likidasyon, tam böyle marketin likidasyon toplama, tam böyle marketin kararsız olduğu dönemlerdeyiz. Ethereum'da ise Ethereum'da arkadaşlar geçen gelen FUD'la birlikte, aslında FUD değil gerçekten yaptı set bunu, yani bile bile yaptı. Burada takip ettiğimiz bir kanal vardı. Bu kanalın kırılımını gerçekleştirmiş. Tam olarak hedefine geldikten sonra buradaki direnci kırınca, 4000 direncini kırınca FUD'la birlikte çok kötü bir şekilde 3000'lere kadar geri çekilmiş oldu Ethereum. Tabii Ethereum'da beklentimiz her zaman için Ethereum bu fiyatlarda az ama eğer bir emita olacaksa, eğer bir menkul kıymet olacaksa tabii ki de Ripple gibi hareketlerini çok kısıtlayacaktır. Ripple gibi çok zayıf hareketler yapacaktır. Eski performansları artık gölgesi altında kalacaktır. Böyle bir şey olacağını zannetmiyorum. Yani bu davayı kazanacağını düşünüyorum Ethereum'un. Affedeceğini düşünüyorum yani.
O yüzden şimdilik yönümüze bakalım. Sonrasında öyle bir şey olursa ona göre tekrardan değerlendiririz. Buradaki kanalı kırdık. Daha sonra tam giderken dediğim gibi düştük. Görüyorsunuz defalarca bu kanalı bir test ettik. Ve burası destek olarak çalıştı Bitcoin ile birlikte. Şimdi altına sarksak da tekrardan bu kanalın üzerine attık. Başta bizim kırmamız gereken şuradaki satıcılı bölgeyi bir geçmemiz gerekiyor. Buradaki likidasyonları almamız gerekiyor. 3000 bölgelerini bir güzel mumlarla arkadaşlar, böyle cılız, kararsız mumlarla değil ama güzel mumlarla şöyle bir almamız gerekiyor. Ki önceden Ethereum yürüdü mü altcoin'ler yürürdü. Kafama şey sorusu da gelmiyor değil. Ethereum giderse ama Ethereum giderse Solana'ya bakarım diye düşündüm. Çünkü Ethereum'un yerini alabilecek şu an için en mantıklı proje ve kendi aktini kanıtlamış olan proje biliyorsunuz arkadaşlar bir tek Solana var. Muhtemelen Solana alacaktır onun yerini. Bu sefer de Solana'yı takip edeceğiz. Çünkü söylediğim coinlerde ise dün söylediğimiz, bahsettiğimiz coinlerin bazıları güzel yükselişler yaşadı. Bazıları hala aynı yerde duruyor. Arbitrum aynı yerde duruyor. Çok özür dilerim. Hala yorgunluk var üzerimde ya. Hasta hasta gibiyim, değil gibiyim bilmiyorum. Bunu buralarda söylemiştik. Aynı yerde duruyor. Yani çok fazla yükselmedi hala. %26 falan yükseldi. Bu düşüş anında söylemiştik zaten. Dünkü söylediğim coinlerden bir tanesi ALT'ydi. ALT yani çok memnun etmese de işte bugün birazcık bir deneme yaptı. Sonrasında geri düştü. Bitcoin'le aynı hareket yapıyor. VLD'yi demiştim. VLD çok güzel bir coin olduğunu söylemiştim. Yapay zeka arasında kesinlikle vazgeçilmez coinlerden bir tanesi olduğunu söylemiştim. %18 falan bir yükseliş sergiledi. Mina kendini tekrardan bu üçgenin içine attı. Karar verme seviyesine geldi. Surf yani hikayesi çok saçma sapan, çok böyle hype'li bir hikayesi olsa da şu an için olduğu yerde duruyor. Render da aynı şekilde söylediğimiz yerde duruyor. Lunch'a bulaşmayacağımı söylemiştim. Bulaşmadım da. Nitekim bulaşmam da. Yani uzak duracağım bu coin'den. IMX'in de kendini çok güzel toparlayacağını söylemiştim. Nitekim öyle de oldu. Yükselişine birazcık devam etti. Arkadaşlar gelmek istediğim konu, biz 2 gün önce şurada Pixel'in aşırı ucuz olduğunu, tam ekleme seviyeleri olduğunu konuşmuştuk. Yaklaşık görüyorsunuz %35'lik bir yükseliş yaptı. 2-3 gün içerisinde.
Güzel, dişe dokunur bir yükseliş sergiledi. Bu hype'ın biraz daha devam edeceğini düşünüyorum. Aleykümselam. Mr. Çetin TR hoş geldin. Geriye kalan çok da fazla bir şey yok arkadaşlar. Yine kedili köpekli coinler falan yürüyor. Değişik bir hype var yine markette. Sen bana işte coin para gönder, ben sana coin göndereyim. Şunu yapalım, bunu yapalım falan gibi şeyler dönüyor. Bilmiyorum. Girmedim de işin açığı. Girmeyi de düşünmüyorum. Badger'a bak. Nereye gidiyor ya? 6 yıl. 6 yıl olamaz ya. İmkansız abi. Covid başlayalı 6 yıl oldu mu ya? Covid ne zaman başladı? Kapanmalar geldiğinde şey yapmıştım. 19. 5 yıl falan olmuş lan. 6 yıl olamaz da. Covid başladığında, Türkiye'de kapanmalar olduğunda ben yayın açmaya başladım. Badger'ı geçen kime aldırmıştım? Ben kendim almıştım. Sattım mı sonra yürümüyor diye bir şeyler yaptım ama 2 yaptı lan coin. Şuna bak. Helal olsun. Bazı coinlerde pump beklediğimi söylemiştim dün. Eğer Bitcoin sabit kalırsa demiştim. Bazı coinlerde pump göreceğimizi söylemiştim. Peki öyle de oldu. Çok da güzel yükselmiş. LoL yayınları hala yapıyorum da bu dönemlerde LoL yayınları çok yapmam ya. Kriptoda 3 yılda bir hype geliyor zaten. Kripto 3 yılda bir çok güzel para kazandıracak döneme giriyor. Şimdi Eren hoş geldin. Şimdi o yüzden hani bu dönemde gelip de şey yapmak istemedim. Ne derler ona? Şey yayını yapmak istemedim yani. LoL yayını yapmak istemedim çünkü bu hype'ı kaçırmak istemiyorum. Bende var, hala var. Token fee'yi mi diyorsun? Ha sen şeyi diyorsun. Token fee'yi diyorsun. Aldım tabii aldım. Almaz olur muyum? Ben sattım yarısını. Yarısında başka bir coin aldım. Ben 2x'i gördüm mü arkadaşlar? Yarısını satarım. %50'sini satarım. Tamam mı? Ben token fee'yi unutmuştum. Ben token fee'ye o zaman bir 25 dolarım var. Hadi lan ekleyeyim demiştim. Tamam mı? Bugün bir baktım 110 dolar olmuş amına koyayım. <coughs> Ebesinin örekesine gitmiş yani coin. Hemen bugün 30 dolarlık falan bir satış yaptım. Onunla da Ven aldım işin açığı. Ven'de yakında bir hype bekliyorum. O yüzden Ven aldım.
Öncelikle arkadaşlar burada konuştuğumuz hiçbir şey kesinlikle yatırım tavsiyesi değil. Ben burada kafama göre sohbet ediyorum. Kafama göre konuşuyorum. Takılıyorum yani kafama göre. Sesli düşünüyorum. Yani kesinlikle benim söylediğim şeyle iş yapmayın arkadaşlar. Eyvallah, eyvallah, görüşürüz. E-Bank'tan DBO. Hadi bunu da not alayım. E-Bank kullanmıyorum ama başka borsalardan bakarız. Eyvallah, çok teşekkür ederim. Arkadaşlar piyasa düşündüğümüz gibi şu an için gidiyor. Bakalım Bitcoin burada bir kararsızlığını devam ettiriyor ama bunun buraya aşıp artık gitmesi lazım. Hafta sonu olmasından dolayı yani bir sıkıntı var. Hani hacim yok. Hacim olmamasından dolayı pazartesiyi bekleyeceğiz ama pazartesiye böyle 66 üzerinde girersek mükemmel olur. Çünkü pazartesi günü giren hacimle birlikte yükselme ihtimali, 70'leri deneme ihtimali daha da yükselir. L-Bank'ta biz birkaç tane coin almıştık. Böyle shit coin almıştık. Ondan sonra L-Bank'ta hacim olmadığı için satamadık. O yüzden bir süre sonra bıraktım. L-Bank'ta çok hacim yok. Dikkatli ol. L-Bank hacimi çok zayıf bir şey. Ne derler ona? Ya minimum 10x abi, şu an sana şöyle söyleyeyim. Yani sen şu an mesela Ethereum al. Ethereum bile yani boğa döneminde minimum 10x. 10x şu an için yani boğa döneminde çok büyük şey değil. Bir rakam değil. Boğa dönemine girmedik bile daha. Ama eyvallah şeyin için çok teşekkür ederim. Tavsiyen için. Kısa vadede. 2 hafta sonra ben piyasada coinlerin 10x yapacağını çok düşünmüyorum. Açıkça söyleyeyim. <laughs> Eyvallah. Bakacağım ama ona. Kesinlikle bakacağım. Şimdi arkadaşlar ben şeye geçiyorum. Sigara falan içemedim mi? Rahat olamadım mı? Sıkıntı yaşıyorum. Yani yayın da yapamıyorum. Esniyorum sürekli falan. Arkadaşlar Twitch'e geçiyorum. YouTube'daki yayınımı kapatıyorum. Twitch'teyiz. Twitch linkimi buradan paylaşayım. Eğer gelirseniz orada sohbet, muhabbet, oyun o şekilde takılırız. Evet, Hollanda'dayım. Şimdi Twitch adresimi de paylaştım. Twitch'e gelirseniz arkadaşlar, YouTube'daki arkadaşlar oradan da bir şekilde yani sohbet, muhabbet takılıyoruz. 5 dakika sonra Twitch'te tekrardan aktif yayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.